Seferde Mevlana'nın dergahına gider. Mevlana'ya durumu anlatır ve ineği hibe etmek istediğini söyler. Mevlana kabul eder. Fakat der ki, efendim ben daha önce Hacı Bektaş Veli'ye gittim. O kabul etmedi. Siz kabul ettiniz. Mevlana der ki, biz bir karga isek Hacı Bektaş Veli Şahin gibidir. Öyle bizim gibi her bulduğu leşe konmaz. Onun gönlü çok geniştir. Adam geri döner ve Hacı Bektaş Veli'ye gider. Usanmaz. Efendim der, siz kabul etmediniz ama Mevlana hediyeyi kabul etti. Hacı Bektaş Veli şöyle der. Bizim gönlümüz bir su birikintisi ise, evet şimdi soruyu soruyorum. Hacı Bektaş Veli der ki, bizim gönlümüz bir avuç su birikintisi ise Mevlana'nın, evet öğrencimiz, arkadaşınız söyledi, belki siz duymadınız, ben tekrar ediyorum. Mevlana'nın gönlü okyanus gibidir. Onu küçücük bir damla pislik kirletemez der.